Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Şevki Hoca dayanamadı, hiçbiriniz evlat değilsiniz kusura bakmayın, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün yayına büyük gelin Fadime ve eşi İdris Bey bağlandı. İdris Bey'e, nasıl oluyor da, bir senedir evde bu denli bir olay varken duymadınız, diye soruldu. İdris Bey, ben evde değildim, hiç öyle bir şeye tanık olmadım, karım da çok çekti. Hep sabret derdim. O da çok üzüldü, dedi. Bunun üzerine, Fidan'ın çektiği görüntülerin içinde bir detay fark edilip yayınlandı. Videoda, Fadime Hanım olaylar yaşandığı sırada, eşi İdris Bey'e sesleniyor, onu çağırıyor ve arkadan İdris Bey'in de sesi geliyor. Tüm bunlar kanıtlıyor ki, İdris Bey yalan söylüyor, olanları kendi de biliyormuş. Ancak İdris Bey bu sefer de, annem hep bağırırdı, hastaydı, ben o yüzden böyle bir şey yaşandığını anlamadım, diyerek işin içinden sıyrılmaya çalıştı. Üstelik Fidan'ın çektiği bir başka fotoğrafta ise, ebeninenin elinin kötü bir görüntüsü vardı. Bunu eşi Mehmet'in yaptığını söyleyen Fidan'a ise, biz yapmadık banttan oldu, duvara çarptı gibi şeyler söylendi. Diğer çocuklarına ise, siz nasıl görmediniz, niye gidip annenize bakmadınız, diye sorulunca, resmen herkes bir bahane sundu ve Fidan'a yüklendi. Stüdyodaki herkesin, Fidan'ın üstüne gitmesi ve, madem her şeyi çektin, neden bize söylemedin, diyen çocukları ise artık Şevki Hoca'yı kızdırdı. Şevki Hoca, bu elindeki yara duvara çarpmayla olmaz, biz bunun için okul okuduk, bunun nasıl olduğu belli. Siz de kusura bakmayın ama hiçbiriniz evlat değilsiniz. Benim annem için böyle bir şey söylense ben gider bakarım, yok ablamı gönderdim baktı işte demem, diyerek düşüncelerini belirtti. Üstelik herkesin Fidan'ın üstüne gitmesi Müge Anlı'ya da anlamsız geldi, sizin soru soracağınız kişi kardeşiniz İdris Bey, Fidan değil. İdris Bey de karımın eline sağlık der gibi konuşuyor. İnşallah sizin damadınız da size böyle davranır. Kimse sesinize gelmez, dedi. Evet arkadaşlar, çocukları olmasına rağmen kimsenin ebenineye yardım etmeyip herkesin göz ardı edip, başkasına bırakması, kimsenin suçsuz olmadığını gösteriyor bence de. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.